Esselamu Aleyküm. Kıymetli Hoca Ahmet Yesevi Derneği ailesi. Somali, Baydoğa kırsalında Kur'an-ı Kerim dağıtımlarımızın yanı sıra bölgedeki yaşanan ciddi derecedeki kuraklık sebebiyle buradaki kardeşlerimize kumanya yardımında da bulunuyoruz. Sizlerin destekleriyle bu bölgeye daha önce getirttiğimiz ve hazırlattırdığımız beş yüz adet kumanda, kumanyayı bu bölgede yaşayan, birçoğu kamplarda ciddi derecede muhtaç olan kardeşlerimize inşallah takdimine başlayacağız. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri bağışlamış bulunduğunuz bu kumanyalarınızı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Yaptığınız ve yapacağınız bağışlarınızı kabul buyursun. Bağışlamış bulunduğunuz kumanyalarda bölgeye has, e, tabii ki bu, bu bölgedeki kardeşlerimizin tüketebileceği e, malzemeler hazırlamaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. E, şu an dağıtım yapacağımız e, yardım paketlerinin içerisinde pirinç, un, şeker, sıvı yağ ve hurma mevcut. Yani en çok bunlara ihtiyaç olduğu konusunda bilgi edinmiştik. Biz de elhamdülillah e, onların ihtiyaçlarına en çok yarayan e, eksiklerini gidermek adına yarayan gıdaları temin etmeye çalıştık. İnşallah kardeşlerimiz bir miktar, bir nebze de olsun bunlarla e, bir süreliğine karınlarını doyurabilecekler. Son zamanlarda geçtiğimiz sezon bu bölgedeki ciddi derecedeki kuraklık sebebiyle buradaki çiftçiler mahsul alamamışlar. Bu bakımdan buraya getirmiş olduğumuz bu kumanyaların önemi gerçekten çok büyük. Bağışlamış bulunduğunuz bu kumanyaların yaklaşık olarak bir aileye iki ay kadar yeteceğini umut ediyoruz. O şekilde planlama yaptık. İnşallah kardeşlerimiz bir sürede olsa karınlarını doyuracaklar bu gıda kolileriyle birlikte. Desteklerinizin önemi bu bakımdan çok büyük. Bizler imkanlarımız nispetinde bu bölgedeki e, gerek çevre bölgelerdeki kardeşlerimizin ihtiyaçlarına koşmaya, cevap vermeye, taleplerine yetişmeye inşallah devam edeceğiz. Allah Teala cümlemizden razı olsun. Amin.
Çok kıymetli bağışçılarımız, kumanya dağıtımına başladık. Gördüğünüz üzere arkamızdaki büyük boş alana e, ihtiyaç e, sahibi kardeşlerimize takdim edeceğimiz gıda malzemelerini, pirinç, un, yağ, hurmadan oluşan e, gıda yardım malzemelerini inşallah kendilerine takdim edeceğiz. Çok büyük karışıklığa sebep olmaması için böyle bir yöntem buldu buradaki arkadaşlarımız. Allah Teala razı olsun kendilerinden. Aksi halde yani çok büyük burada kargaşa çıkıyormuş. Dağıtıma inşallah devam ediyoruz. Allah Teala emanet olun.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay indishay wal khayr gab Allaha nisiyo. Anti ni ni kaalmayta Allahan kaalmayo. Ilaahay indishay Ilaahay wal nisiyo kubuga.
Yani şunu belirtmek istiyorum özellikle. Bugün burada beşinci günümüz. Yaklaşık kırk derece gibi bir sıcaklık var. Susuzluk had safhada. Yani Allah Teala bu kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Bağışlarınızla tebessümlerine biz burada bizzat şahit oluyoruz. Aralarında yetim yavrularımız var. Sizlerin adına onların başlarını da okşadık. Elhamdülillah imkanlarımız nispetinde elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu bakımdan bu bölgenin gerekse diğer kampların imkanlarımız yettiğince takipçisi olmaya inşallah devam edeceğiz. Allah-u Teala Celle Celaluhu yaptığınız ve yapacağınız tüm bağışlarınızı şuradaki yetim yavruların hürmetine inşallah kabul buyursun.